Şikayette bulunduk gördüğünüz gibi. Bu sürecin de sonuna kadar takipçisi olacağız.
Tamam. Birkaç cümle söylesin mi?
Borçlunun evine hacize gittiğimiz sırada borçlunun kardeşi olduğunu öğrendiğim şahıs tarafından mesleğimi icra etmem engellendi. Sürekli olarak haciz mahallinden uzaklaştırılmaya çalıştım. Söylediklerimin tutanağa geçmesi engellendi. En sonunda bu şahıs bana sözlü olarak hakaret, tehdit ve neredeyse fiziksel müdahaleye varacak şekilde bir şiddette bulundu. Orada bulunan polis memurları olmasaydı yani düşünmek istemiyorum ne olacağını. Çünkü onlar bile zor zapt etti bu şahsı. Üzerime yürüdü, bağırdı, saldırmaya çalıştı. Evet, annesi de zaten haciz boyunca sürekli hakaret, işte tehdit, böyle beddualarda bulundu. Ben de bunlara tutanağa geçirmeye çalışıyordum delil elde etmek amacıyla. Çok korktum. Zaten hacize gitmeye avukatlar olarak çok korkuyoruz. Korkarak gittiğimiz için zaten polis aldık yanımıza. İyi ki de almışız. Her şekilde haciz mahalli olsun, başka bir şekilde olsun can güvenliğimizin olduğunu düşünmüyorum böyle konularda. Çünkü dosyanın tarafı olarak görüyorlar bizi. Yani karşısındaki insanın bir kamu görevini icra ettiğinden habersiz gibi davranıyorlar. Yani böyle davranışları şiddetle kınıyorum ve bir an önce bitmesini istiyorum. Evet, hemen ardından zaten tutanak tutuldu. Polis eşliğinde karakola gittik. Orada şikayetçi oldum. Avukat Hakları Merkezi'ne bildirildi. Adana Barosu'na bildirildi. O şekilde sürecin takipçisi olacağız. Avukatı şiddetin son bulması için en başta meslektaşlarımızın birbirini desteklemesi çağrısında bulunuyorum. Vatandaşın avukatı bir taraf olarak görmesi gerektiğini, bir an önce bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Dosyanın da sonuna kadar takipçisiyiz. Korkuyoruz genel olarak ama yani güçlendikçe, birbirimize destek oldukça yani kimse engel olamayacak mesleği icra etmemize. Semih Adıyaman üzerime yürüdü ve bana hitaben "Seni sakat bırakırım" şeklinde hakaret ve tehditte bulundu. İfadeyi okudum. Eğer orada polisler bulunmasaydı ki bu husus tutanakta da yazıyor. Polisler onu ikametin en uzak noktasına götürerek engel oldular. Olmasaydı kesinlikle bana bir fiziksel saldırı olacağını düşünüyordum. Ki ertesi gün, önceki gün bir meslektaşımız Urfa'da bacakları kırılarak darp edilmişti. Aynı gün baro başkanını bilgilendirdik. O da bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağını söyledi.